Wita T V'den herkese selamlar. Yepyeni bir pubg Mobile sızıntıları bölümüne hoş geldiniz canlar. Epeydir pubg Mobile sızıntılarıyla ilgilenmiyordum. Ama çok fazla istediğiniz için dün gece sabaha kadar bir araştırma yaptım ve pubg Mobile sezon on beş ile ilgili bilinen bütün bilgileri bir yere topladım. Royale Pass buna dahil, yeni grafik motoru, oyuna yeni gelecek özellikler vesaire vesaire buna dahil. Dilerseniz hızlıca ilk baştan başlayalım ve neler yeni geliyormuş, neler değişiyormuş şöyle hızlıca bir göz atalım. Öncelikle pubg Mobile çok kısa bir teaser yayınlamış ama bunu bulamadım. Sadece birkaç ekran görüntüsünü, birkaç fotoğrafını buldum. Daha doğrusu bu teaser yayınladıktan sonra silinmiş çünkü yanlışlıkla yayınlanmış. Yanlışlıkla olduğunu söylüyorlar da insanlara hype'lamak için yaptıklarını düşünüyorum. Teaser'da bir kontrol odası var. İşte klavyelere basan bir kardeşimiz var. Ardından, e, karşımızda bir ekran açılıyor. Ekranda Erangel haritasından bir kilise resmi görüyoruz. İşte ekranın sağında solunda teknik şeyler yazıyor. Bir landscape var, bir ada, burada bir, e, adanın nasıl söyleyeyim üç boyutlu olarak tasarlanmış bir halini görüyoruz. Burada Pochinki olduğunu düşündüğüm, yanılıyor da olabilirim. Yok, burası Pochinki değil muhtemelen. Burada bir şehir mevcut. Şu an hangi şehir olduğunu tam anlamıyla çıkaramadım ama sizler de yazarsanız sevinirim. Hangi şehir olabilir acaba bu? Çünkü Pochinki desen değil. Pochinki'de şöyle bir yol geçmiyor falan. Çok kararsız kaldım. O yüzden hani sizler de görüşlerinizi yazmanızı isteyeceğim canlar. Hemen bir sonraki şeye geçelim. Fotoğrafa. Burada bir sürü kablolar var. Büyük bir kontrol odası. Burada bir bu adam çalışan olduğunu düşünüyorum. Bu adamın da bunun patronu Battle Royale'i, yani pubg Mobile'i hikayeye çeviriyorlar birazcık P C P U B G'nin yaptığı gibi diye düşünüyorum. Ama hikayesi bir tık daha farklıydı P C P U B G'nin. Bakalım pubg Mobile'de nasıl bir hikaye göreceğiz. Şöyle bir skinimiz var. Bunun Royal Pass'le, bunun Royal Pass'e ait olan bir skin olduğu söyleniyor. Royal Pass on beşe ait. Bence çok epik duruyor abi. Birazcık da böyle bir kötü adam ve biraz da böyle kork-, nasıl söyleyeyim, karanlık bir yüzü var birazcık daha. Yani pubg Mobile skin konusunda kendini gittikçe geliştirmeye başladı şu aralar. Bayağı güzel skinler getiriyorlar. Bu şekilde farklı bir skin var. Bunun da on beşinci sezonda gelmesi muhtemel. Şöyle bir skinimiz var yine. Aynı şekilde bunun da on beşinci sezonda gelmesi muhtemel. Ve içlerinde en beğendiğim de bu. Bence yüz levelde falan gelirse gideri var diye düşünüyorum bunun abi. Çok güzel olmuş. Ben zaten yeşilin tonlarının green'in tonlarıyla bir araya gelmiş halini çok seviyorum. Gelirse eğer pubg Mobile'e on beşinci sezonda bence insanların da çok beğeneceğine inanıyorum yani. Hemen devam edelim hızlıca. En diye birkaç dans gelecek vesaire vesaire. Takla atma içeren bir dans gelecek. P C P U B G'de var birçok, biliyorsunuz takla atılan danslar. Ee, sezon on beş frame'i var burada.
Yani bu klasik olabilir, olmayabilir. Sezon on dördünki de buna benzerdi. Sezon on üçünki de benzerdi. Ama bence olursa da güzel olur gibi duruyor. Hani şu anki şeyler tam olarak kesin diyemiyorum. Çünkü bunlar da benim sağdan soldan kaynaklardan topladığım şeyler. Yani gerekse izlediğim YouTube videolarından, gerekse gezdiğim Reddit postlarından vesaire vesaire, gerekse sağdan soldan Google'dan aratarak bulduğum şeyler. Kesinliği yok şu an için ama gelmesi muhtemel olduğu için ben almak istedim bunları. Devam ediyorum. Yeni bir e, yine sezona ait bir kostümümüz. Farkındaysanız sürekli boynuz ve dişler var bütün karakterlerin üzerinde. Yani hepsinin benzer olması bir işaret olabilir. Gerçekten gelecek olabilir. Yeni sezonun teması hakkında bize bilgi veriyor olabilir. Ee, burada sezon on beşin sezon on beş Royal Pass ambleminin çamur kalitesinde bir görüntüsü var. İlerleyen günlerde daha net hali de ortaya çıkacağını da düşünüyorum. Burada belki de bu A K'ye ya da M dörde gelse ya da Beryl'e gelse mükemmel olur diyeceğimiz bir Tommy Gun skin'i gözümüze çarpıyor. Bence Tommy Gun bile olsa şu anda mükemmel ötesi görünüyor abi. Yani Tommy Gun oynayası gelir insanın böyle bir yani kaplamayla, böyle bir kostümle. Bence çok hoş olmuş. Keşke diğer silahlara A V M'ye gelse abi. Bildiğin C S'deki Dragon Lore olur o A V M. Çok nadir bir şey olur herhalde. Bir de seviye atlamalı falan olsa, yılan böyle hareket etse falan üzerinde tatlı olur diye düşünüyorum yani. Yeni bir konsept A K çizimimiz var. Bu A K'nin oyuna geleceğine inanmıyorum. Çünkü bu Steam Workshop'unda yapılmış bir A K'ye benziyor. A K modeli P U B G Mobile'deki A K'den ziyade C S G O'daki A K modeline daha çok benzemiş. Yine yeni bir dansımız var. Island Dance olarak geçiyor. Yeni bilgiler ortaya çıktıkça daha çok detay vermeye çalışacağım. Yeni paraşüt skinimiz gayet hoş duruyor. Ardından P U B G Mobile'in resmi olarak paylaştığı kısa videolara şöyle bir göz atalım. Neler duyurmuşlar bize resmi olarak. Onları izleyelim. Yeni teknolojilerle ilgili birkaç article yayınladılar, birkaç makale yayınladılar ve ardından da bu teknolojileri anlatan ufak teaser videolarla karşımıza çıktı P U B G Mobile. Yeni teknolojiler, grafik yenilemesi diyor. Upgraded in-game graphics. Oyundaki e, oyun içi grafikleri başka bir noktaya taşımışlar. Çok üst düzeye taşımışlar. Upgraded environment, e, çevreyi çok daha yüksek kalitede renderlayacak vaziyette düzenlemişler tekrardan ve karakter improvements, karakter geliştirmeleri, yani karakterdeki animasyon ve karakterdeki efekt değişiklikleri, hani karakterin vücudunun modellenmesi bile buna dahil olabilir ya da karakter animasyonlarının oyun içerisinde değiştirilmesi buna dahil olabilir ve demişler ki to full upgrade to quality of the game. Ee, yeni teknolojiler kullanıyoruz oyundaki kaliteyi tamamen arttırmak için demiş P U B G Mobile yetkilileri. Bir sonraki Paylaştıkları posta bakalım. Physically Based e, Rendering. Artık P U B G Mobile tamamen fiziksel temelli bir render olayına gidecekmiş. Yani bu günümüzde gördüğümüz Unreal Engine ya da diğer gelişmiş Unity gibi oyun motorlarının P C oyunlarında kullandığı bir teknoloji tamamen fizik olarak renderlayacak. Yani mesela P U B G Mobile'e baktığımız zaman arabanın yolda gitmesi çok fiziksel bir olay gibi değil. Sanki böyle önceden yapılmış, kare kare uyarlanmış bir animasyon gibi görünüyordu. Ama P C P U B G'de çok daha o fizikselliği, gerçekliği hissediyorduk. Ama P U B G Mobile'de bunu hissedemiyorduk işte. Bu da oyundaki aldığımız zevki bir nebze düşürüyordu. Bunun da ileride P U B G Mobile'e gelmesi şu an için kesinleşmiş gibi görünüyor. Aynı zamanda karakterlere ragdoll animasyonunun eklemesini de beraberinde getirebilir. Ragdoll animasyonu nedir? Karaktere belli bir yerden fizi-, yani şiddet uyguladığınız zaman, kuvvet uyguladığınız zaman karakter o uyguladığınız kuvvetin büyüklüğüne ve yönüne göre tepki verecektir. Bu da P U B G Mobile'e en çok gelmesini istediğim özelliklerden bir tanesidir. Evet dostlar, ileride bu konu hakkında güncellemeler ve yeni paylaşımlar gelmeye devam ettikçe onları da bir araya getirip tamamen bu konuyla alakalı çok detaylı bir video yapacağım. Şu an elimde birkaç tane daha var ama teknik bilgim yetersiz olduğu için bunu size aktarmam yanlış olabilir, yanlış bilgi verebilirim. O yüzden tamamen doğru bilgilere eriştikten sonra P U B G Mobile'in grafiksel yenilemesi hakkında size çok daha fazla bilgi vereceğim. Beklemede kalın diyeyim şimdilik onun için. Eğer videoyu izlerken bir şeyler öğrendiyseniz ve aynı zamanda keyif aldıysanız beğeni bırakarak bana destek olabilirsiniz canlar. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.